Emre'yi de görüyoruz deniz kenarında, tam böyle Boğaz'da. Şu an hava nasıl ve nasıl ilerleyecek diye kendisine soralım.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü önümüzdeki yedi gün için hava tahminlerini açıkladı. Buna göre Akdeniz ve Doğu kesimlerinde hava sıcaklığı mevsim normallerinin üzerinde. Kuzey ve iç kesimlerde ise mevsim normallerinin altında seyredecek. Peki ilk beş kentte hava durumu nasıl olacak? İstanbul'da Poyraz çok etkili. Saatte elli kilometre hızla esmesi bekleniyor ve hava sıcaklığı yirmi iki yirmi üç dereceye kadar düşecek. Ankara'da Poyraz çok kuvvetli esiyor ve sıcaklık yirmi sekiz derece. İzmir'de etkili olan fırtına üç gün boyunca daha sürecek. Bunun için de orman yangınlarına karşın uyarıda bulunuldu. Bursa'da rüzgarla birlikte sıcaklık yirmi sekiz dereceye iniyor. Antalya'da ise hava sıcaklığı kırk dereceye yaklaştı. Önümüzdeki günlerde nem artacak. Evet, şimdi uyarıda bulunulmuştu orman yangınlarına karşın. Şimdi Ege bölgesine doğru geçelim. Tabii şundan da bahsedelim. Karadeniz'de geç, geçişler olacak. Karadeniz'de Kastamonu ve Sinop kıyılarında Samsun, Ordu, Trabzon boyunca sağanak geçişler sürecek. Ordu'da yağışın daha kuvvetli olması bekleniyor. Bolu'da yirmi üç, sahillerde ise yirmi altı yirmi yedi derece hava sıcaklığının olması bekleniyor. Ege'ye baktığımızda tabii Ege'de orman yangınları devam ediyor. Tabii teker teker söndürülüyor ama gün içerisinde orman yangını haberleri almaya devam ediyoruz. Ege için uyarı ise şu şekilde. Manisa, Çeşme, Aydın, Bodrum, Afyon boyunca üç gün fırtına var. Rüzgar hızının yetmiş kilometreye çıkması bekleniyor. Marmaris'te rüzgar yeniden şiddetleniyor. Bodrum yirmi, Bodrum otuz iki, Muğla otuz sekiz derece. Akdeniz'de sıcaklıklar daha da artacak. Mersin ve Adana'nın kuzeyinde Poyraz şiddetli esiyor. Adana otuz beş, Kahramanmaraş kırk derece. Ee, tabii rüzgar hava sıcaklığının hava sıcaklığını yer yer düşürecek. Doğuda ise Diyarbakır ve Şanlıurfa'da hava sıcaklığının elli dereceye kadar yükselmesi bekleniyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Emre Timur.